İşletmeler var olduğu sürece endüstri mühendisliğine her zaman ihtiyaç duyulacaktır. Sebebi de şu. Diğer mühendislik disiplinleri bir şey yapacakken sistemi durdururlar ve yaparlar. Yani bir makine mühendisi bir bakım yapar ki bakım yapacağı zaman üretim hattını durdurur. Ama endüstri mühendisinin farkı sistem çalışırken optimizasyon yapar. Hiçbir şey yani sistemi durdurmadan optimizasyon yapar. Bu yüzden endüstri mühendisleri her zaman e, piyasada ihtiyaç duyulacak bir mühendislik dalıdır.
Üretim devam ettikçe hizmet sektörü de var ve endüstri mühendisleri her alanda, her bölümde çalışabiliyorlar. Dolayısıyla üretim devam ettikçe, şirketler var oldukça endüstri mühendisliğine her zaman ihtiyaç olacaktır. Hatta katlanarak olacaktır. Çünkü verimlilik çok öne çıkacak ve verimliliği sağlayan mühendislik dalı da endüstri mühendisliği.
Değişimin, farklılaşmanın olduğu yerde mühendislere ihtiyaç var. Mühendislere ihtiyaç olduğu sürece endüstri mühendislerine ihtiyaç var. Yani e, hep mühendisler olacak. İşte Leonardo'dan bahsettiğimiz gibi insanlık var olduğundan beri belki adları mühendis değil ama yapan insanlar, üreten insanlar olacak. Bu uzayda da olacak, burada da olacak, Türkiye'de de olacak, uluslararasında da olacak. Yani hep mühendisler olacak ve bunların arasında önemli bir yerde endüstri mühendisleri tutacak. Çünkü onlar sistemleri, mühendislerin mühendisler olarak sistemleri bir araya getirecekler. Daha verimli, daha etkin, daha böyle yetkin bir sistem kurarak daha ne diyelim konforlu, daha iyi bir hayat sunmaya çalışacaklar bize.